Komiserim, ne olur söyleyin bana, Demirkan gerçekten öldürüldü mü?
Maalesef.
Olamaz.
Derya Göçek, 26 yaşında, Demirkan Yüksel'in sevgilisi.
Hafta sonu birlikte Miami'ye gidecek misiniz?
Nereden biliyorsunuz?
Uçak biletlerine ulaştık.
Evet, gidecektik. Çünkü bir iş seyahatine çıkacaktık. Birlikte çalışıyorduk ne de olsa.
O zaman karısı geldiğinde neden dolabın içine saklandınız?
Anlamadım.
Derya Hanım, lütfen bizi daha fazla yormayın. Demirkan Bey'le bir ilişkiniz vardı değil mi?
Hayır dedim ya, biz sadece iş arkadaşıydık.
Yani şimdi sizden swap alsam, sonra evinize gidip bütün ayakkabıları toplayıp dolaptaki izlerle karşılaştırsam, dolabın içine giren kişinin siz olmadığı anlaşılacak, öyle mi? Derya Hanım.
İstediğinizi yapabilirsiniz. Belirttiğim gibi biz sadece iş arkadaşıydık.
Ya bence şu olay sizin okuduğunuz o çizgi romandan daha heyecanlı ha. Şöyle baksanıza. Yalanın bini bin para ortalıkta.
Her şey çok karışık Selim. Kafamı boşaltmak için okuyorum.
Karışık çünkü herkes bir şeyler saklıyor.
Herkesin saklayacak bir şeyleri vardır Selim.
Eğer Zeynep benden bir şey saklasa.
Ne yaparsın?
Vallahi ne bileyim şimdi bilemedim ama. Zeynep yapmaz zaten öyle şey ya.
Boş ver şimdi Zeynep'i de şu kayıplardan haber var mı onu söyle.
Yok. Azra, Nevra, Bora hepsi kayıp hala.
Bora ihaleye gireceği ortağıydı değil mi?
Evet. Yoksa Nevra mı yaptı dersiniz?
Şu kıskançlık hikayesi daha çok aklıma yatıyor.
Berrak değil mi? Evet ya bence de olabilir. E ne oldu pes mi ettiniz ya?
Teori yürütmek keyifli ama delil olmadan hiç kimseyi suçlayamam.
Başkomiserim?
Bak buyurun size ayaklı delil.
Anlamadım.
Şaka şaka otur otur. Evet nedir? Kimmiş dolabın içindeki?
Derya'nın evinden alınan ayakkabılardan birinin topuğundaki vernik kalıntısının fiziksel özellikleriyle dolabın tabanındaki örtüştü. Topuk çapları da tutuyor.
Ya DNA?
O da tutuyor başkomiserim. Dolaptaki kadın Derya'ymış.
Al işte. Ya bu insanlar niye yalan söylüyorlar arkadaş ya? Ya bulamayacağımızı falan mı düşünüyorlar?
Ben Demirkan'ı çok seviyordum. Hem de çok, çok yani.
Niye yalan söylediniz?
Korktum. Beni suçluyorsunuz sandım. Yani çok, çok korktum.
Neden Demirkan Bey'i siz mi öldürdünüz?
Hayır, hayır dedim ya. Ben onu hayatta kıramazdım. Onu haddinden çok seviyordum.
En iyisi her şeyi olduğu gibi anlatmanız.
Biz geçen sene Demirkan'la tanışmıştık. İlk başlarda bilmiyordum daha evli olduğunu. Öğrendikten sonra iş işten geçmişti.
İlişkiniz devam etti.
Evet.
Berrak Hanım biliyor muydu?
Sanırım şüpheleniyordu. Ama işte o gece...
Yakaladı sizi.
Evet. Sürpriz!
Aa, Derya.
Hayatım. Hemen çıkacağım demiştin. Bir saattir beni bekletiyorsun. Ben de dayanamadım. Hemen geldim.
İyi yapmışsın.
Bak burada ne var?
Bir yere mi gidiyorsun?
Hayır, ikimiz gidiyoruz. Sen ve ben Miami'ye.
Biz bu hafta sonu.
Evet. Sakın ola ki karını bahane etme. İş seyahati var dersin, olur biter.
Of Derya, 2 dakika huzurumu bozmasan olmuyor değil mi?
Tamam kızma hemen ama ne olur gidelim.
İhalem var biliyorsun.
Sadece bu hafta sonu.
Ya ben hemen nasıl hazırlanabilirim ki?
Yan çiziyorsun yani.
Başka zaman gideriz. Efendim?
Demirkan Bey, eşiniz geldi efendim.
Peki. Eyvah. Eyvah, karım geldi, karım geldi.
Ne oldu? Ne yapacağız yani?
Yapacak bir şey yok.
Nasıl yani?
Dolaba giriyorsun.
Saçmalıyorsun.
Saçmalamıyorum, gir şu dolaba çabuk.
Saçmalıyorsun.
Geliyor. Çabuk.
Ben dolaba girer girmez kadın içeri daldı. Ve birden kavga etmeye başladılar.
Ne yapıyorsun sen burada?
Hayatım, burada ne yapabilirim? Çalışıyorum.
Hayır yani. Telefonunu çaldırıyorum çaldırıyorum açmıyorsun. Ne haltlar karıştırıyorsun sen yine?
Berrak, yine paranoyaya bağladın ya. Ben çalışırken hep telefonumu sessize almıyor muyum?
<laughs> Oğlunu da mı özlemiyorsun hiç?
Bak, her ihale öncesi böyle yapıyorsun. Ya bir kere de üstüme gelmesen olmaz mı?
Demek çalışıyorsun ha?
Evet, çalışıyorum. Yeter ama bu kadar saygısızlık.
Tabii olay büyüdü.
Evet, yüzsüz kadın bir de üstüme saldırdı.
Berrak.
Ya bırak!
Saçmalamayın, ayrılın ikiniz de. Saçmalıyorsunuz. Yeter be!
Çekil.
Yok artık, bir de birlikte çıkıp gittiniz.
Onu bilmem. Ben çıkıp gittim. Belki sonradan geri dönmüştür.
Belki de siz dönmüşsünüzdür.
Çok saçma. Ben ne diye dönecekmişim?
Hay Allah. Bak şimdi Demirkan'a da soraydık ama o da ölü. Ne bileyim. Aklıma geldi. Belki de onu öldürmek için dönmüşsünüzdür.
Ben çıkıp gittim diyorum size. Bir daha da geri dönmedim, anladınız mı? Hepsi bu.
Ne zaman bitecek o başkomiserim?
Fırsat vermiyorsun ki.
Tamam. Berrak ne dedi merak etmiyor musunuz?
Çıkıp gittim dedi değil mi?
Aynen öyle. Hem de papağan gibi defalarca.
Derya da aynen. Daha da kötüsü var.
Evet, elimizde bir sürü şüpheli var ama katil sıfır.
İkisinin de avukatları geldi.
Nasıl ya? Gidiyorlar mı şimdi?
Birazdan çıkarlar.
Ne o? Böyle bakacak mıyız arkalarından?
Telefonlarını dinlemeye aldırttım. Daha başka bir şey yapamayız.